Anne, sana bir şey sorayım.
Sor bakalım.
Ben daha makyaj yapamam.
Yapamazsın.
Ben daha çocuğum.
Evet.
Genç kız olunca yaparım.
Evet, genç kız olunca yapabilirsin ama şu an çok küçüksün Ebrar, yapamazsın.
Allık süremem, ruj süremem ama oje sürebilirim.
Evet, oje sürebilirsin.
Evet.
Başka ne yapabilirsin?
Hmm, düşünüyorum.
Oje sürebilirsin. Başka?
Tabii ki de
Parfüm sıkabilirsin biraz.
parfüm. Evet.
Ama allık yok. Rumel yok. Ruj hiç yok. Onlar yasak.
Hı hı. Ben genç kız olunca ruj sürerim ve allık sürebilirim.
Genç kız olunca da sürme.
Genç kız olunca
Ama sen böyle çok güzelsin.
böyle güzel olmam.
Senin hiç makyaj malzemelerine ihtiyacın yok. Bence çok güzelsin. Çirkinler yapsın makyaj. Benim kızım çok güzel. Burnu güzel, dudakları güzel, kaşları güzel.
Hı.
Ay, her yerleri güzel be. Ne yapacak makyaj yapıp da?
Evet.
Çirkin insanlar kendini güzelleştirmek için makyaj yapsın. Benim kızım güzel.
Hı.
Hiçbirine ihtiyacı yok.
Evet. Ama oyuncak makyaj makyajı olsun. Oyuncak makyaj malzemesi.
Ne yapacaksın oyuncak makyaj <laughs> malzemesini?
Şöyle süreceğim.
Yine illa süreceksin yani. Öyle mi?
Evet. Her gün teyzem sürmüştü ya.
Ah bu teyzen yok mu? Ah bu teyzen senin kanına giriyor hep. Ah bu teyzen. Ben sevmiyorum makyajı. Sen seviyor musun?
Hayır.
Yalancı. <laughs> Sen ne fenasın. <laughs> Anlaştık. Biz makyaj yapmıyoruz, tamam mı?
Asla.
Hem de sen çocuksun bir kere, ne makyajı? Küçücüksün daha. Çok büyümen lazım. Tamam. Anlaştık, çak.